En son ben de mal beyanımı açıkladım. 2019 yılında mal beyanım neymiş? Şu andaki mal beyanım nedir? Bunu açıkça ortaya koydum. Kaynaklarını da koydum. Hala bekliyorum. Ankara, İstanbul, rakiplerimiz, bütün belediye başkanları, çıkarın bakalım mal beyanlarınızı. Bu ülkedeki yoksulluğun en büyük sebebi ülkedeki yolsuzluklardır. Başkanıma şimdiden söylüyorum. İnşallah belediye başkanı olarak bütün ihaleleri canlı yayınlayacak. Biz de böyle şeffaf olacağız. Herkese hesap vereceğiz. Değil mi ki biz başkasının parasını kullanıyoruz? Bu hesabı vereceğiz. Bunu ikide bir söylediğiniz zaman siyasilerin birçoğu ben hesabımı öbür dünyada Allah'a veririm der. Bakın, halkın parasını kullanan insanlar, halkın emanet ettiği parayı kullanan insanlar, eğer bu dünyada o insanlara hesabını veremiyorsa öbür dünyada asla bu hesabı veremeyecekler. Bunu hiç kimse unutmasın.